Kartal'da meslek lisesinde okuyan 16 yaşındaki İsmail Mert sınıfta arkadaşıyla şakalaşırken aldığı yumruk darbesiyle yere düştü. Başını sert bir şekilde çarpan çocuk yoğun bakımda 2 gün yaşam savaşı verdi ama daha fazla dayanamadı, hayatını kaybetti. Bugün memleketi Bilecik'te toprağa verildi.
Sinirleniyor galiba. Orada bir arbede yaşanıyor. Yumruk atıyor.
Aslında öncesinde şakalaşıyorlardı. O şaka kavgaya dönüştü. Atılan o yumruk 16 yaşındaki Mert'i hayattan kopardı.
2 gündür falan yoğun bakımdaydı. Dün de işte vefat haberini aldık.
Ölümle biten şakalaşma Kartal'da bir meslek lisesinde hem de sınıfta yaşandı. 16 yaşındaki çocuk Kartal'daki bu lisede eğitim görüyordu. İddiaya göre o gün dersleri boştu. O da arkadaşıyla şakalaşmaya başladı. Ancak o şakalaşma kısa sürede kavgaya dönüştü. Ne olduysa da her şey o andan sonra oldu.
Ders boşmuş. Öğretmen de galiba girmemiş derse.
İddiaya göre arkadaşı yumruk attı.
Sert vurmuş.
İsmail Mert başını önce öğretmen masasına sonra da yerdeki mermere çarptı. Arkadaşları onu hemen tuvalete götürdü. Ancak çocuk tuvalette fenalaştı, baygınlık geçirdi.
Tuvalette bayılıyor. Kalbi falan durmuş.
16 yaşındaki Mert hastaneye kaldırıldı, yoğun bakıma alındı ancak hayatını kaybetti.
Çok iyi bir çocuktu.
Cenazesi memleketi Bilecik'e götürüldü, toprağa verildi.
Keşke Bilecik'e beraber gelseydik ama bu sebepten dolayı değil.
Arkadaşını öldüren çocuksa çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.